The fuck London to Jamaica.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar sizlerle birlikteyim. Ee, bugün yeni bir video karşınızdayım. Ee, bundan önce bir mobil oyun daha atmıştım. Neden mobil oyun atmıştım? Çünkü bilgisayarımda bir e, ekran problemi vardı. Ekran problemi neydi? Ee, bilgisayarımın sürekli ekran alanı nasıl? Burası neresi? Ekranı sürekli kapanıyordu. O mesela videodaki falan ekran kapanıyordu. O çok kötü oluyordu benim için. Ondan sonra gittim. Yani gittim demeyeyim. Benim kanalım ortaklarından biri Mücahit bana e, sorunumu ona anlattım ne olduğunu ve o da bana dedi ki kasanın arkasındaki e, ekrana bağlı olan yer, pardon, e, ileri geçmiş olabilir dedi. Ben de o yüzden onun kasasını sök dedi. Ben de onu söktüm ve oradaki şeyi geri arkaya geri ittim. Şöyle bir dakika hemen chest'e hop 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 hop. Demiri kapamadım. Geç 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 koş. E, ben de onu geri söktüm dediğim gibi. E, onu geri ittim. Geri söktüm diyorum ya. Geri ittim, nereye gittim ben ya? Ne yaptım ben? Bunun tepesinde bir şey var mı acaba? Ben burayı hiç oynamadım daha önce. O yüzden tam bir bilgim yok burası hakkında. Ama bir şeyler var herhalde. Bu kadar gittiğine göre. Abi keşke burada bir chest olsa daha iyi olurdu bence. Abi bak biri çıktı şimdiden. Bu kadar gittim, var bir şey ver bana ya. Bunun mantarı ne yapayım abi ben? Al şu mantarı şey yap der gibi. A, A yakalandın ha. En sevdiğim şey şu A yakalanmak. Direkt. Abi çok kastı, niye öyle oldu? Ben valla çıktım, ölüme doğru gidiyorum herhalde. Hiçbir şey de çıkmadı galiba dediğim gibi. Karpuzu bir yiyeyim. Buraya kadar geldik, hiçbir şey çıkmadı. Rezil olduk. Yalandan çıktık dediğin gibi. Bir dakika oraya çıkayım bari. Aa çıktı lan. Oo abi niye çıktı <laughs> falan derken durduk durduk turnayı gözünden vurduk. Şimdi bir kılıcımız eksik. Şimdi burada aşağı nasıl ineceğiz? Gelelim limonun, ay ne limonun lan? Kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi şuradan atlasak hop. Hop, aa, aa, tut beni, o chest varmış lan. Ben o chest'i görmedim mi? Allah benim cezamı vermesin. Neyse arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi ya bir de aa tamam. Daha ne isteyeyim ben? Arkadaşlar dedi, size dediğim gibi e, şimdi biz şu an şu an ben şu an gördüm bunu. kırk aboneye geçtik. kırk bir olduk hatta. Onu da belki videoda koyarım sonunda. E, bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkürler. İnşallah abi çok üzüştüm. bin aboneyi de görürüz. İnşallah o an yaşarız.
Nasıl yapacağız onu şimdi? Bunu niye almıyorlar ki abi ya? Botunu bot kill yaparız belki ya. Şu dursun şurada da. Nerede dursun? Şu şurada. Şurada dursun ha. Bir de şurada bir, bir tane daha. Abi az daha düştüydüm vallahi. Hop hop. Şunu alayım da kimse almasın, şunları alayım da. Sonra birine kaptırmayalım. Abi buralar hep delik delik ya. Ben burada hiç daha önce hiç oynamadım arkadaşlar, onu da söyleyeyim size. O yüzden tam hızlı hızlı gidemiyorum çünkü düşme korkusuyla yaşıyorum. Orada da mı chest var? Abi che ooo diamond. Çubuğu alayım da. Alayım, seni de alayım güzelim. Diamond çıktı lan. İyi. Abi her an düşme korkusuyla var ya, ölüyorum şu an. Abi korkuyorum. Abi vallahi diyorum korkuyorum. Bu ne? Abi gözünün yağını seveyim, düşürme beni ne olur. Yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 gideyim şöyle. Neredeydi lan o? Abi o kadar indim ya. Abi gözünün yağını yiyeyim. Düşürme beni. Düşürme beni. Bak video çıksın abi. Ne olur. Oo çıktım buraya. Şuraları bir kontrol edelim de. Boşuna gelmiş olmadım çünkü. Ne kadar... Aa burada chest varmış. Nasıl çıkacağım lan oraya? Ben kesin düşerim oraya çıkarken. Ağlarım sonra. Hop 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 hop. Aynen. Merdiven varmış lan. Aa buraları kimse... Abi deathmatch. Atıyorsun. Atıyorsun, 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 yapma. Yakarsın beni, yapma. Yakarsın beni, yapma. Koy fişeğe, koy fişeğe, koy fişeğe, koy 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 koy. Koy koy koy. Allah ikimiz de kaçıyoruz adamdan. Çünkü benim canım az. Benim canım abi. Oku bir koydu baba. on metre. Abicim canım abim, gözünü yağını yiyeyim abi, git arkamdan git Allah aşkına. Allah aşkına bir git. Kendim toplayayım. Adamı öldürmüş mü lan?
Abi kesin arkamda, kaça kaça böyle oldum ya. Kesin arkamda abi bunlar. Hoppala abi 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 öleceğim. Vallahi öleceğim. Bir buçuk kalp. Bir tane vursa bittim. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Nasıl bir psikopatsınız? Bir kalp. Bir kalp. Abi video video dur dur. <laughs> Duymuyor ki beni, duysa keşke. Abi ben böyle devam, ben böyle maçı bitiririm. Abi aşırı kasıyor. Şu an izlersiniz zaten videoyu da. Abi kaçarken yapma şunu. Hayır. Yani onun ses benden geldi. Ne yaptım, öldün. Abi kasmaya bak. Diamond kılıç yapmış. Şu an kendine geldi oyun. Arkadaşlar e, bu video için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kazanabilirdim ama kazanamadım. Lan nereden o craft altmış yedi? Şerefsiz. Köpek. Bir dakika, videodaydım diyeyim. Şu kanalda yazayım. Kendini oradan T F yapmayı. Neyse arkadaşlar, ee, bu bölümün sonuna geldik. T V. Bu ne abi ya? <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Ben, beğenip like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ee, abone olun bak, sakın abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar elli abonede bir çekilişimiz olacak. Ona şimdi buradan söyleyeyim. Ee, o çekilişe katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere.